Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz.
Bugün neden video çekiyor?
Hepiniz merhaba arkadaşlar.
Söyle.
Bugün video çekiyoruz.
Evet. Nasılsınız? İyi misiniz?
Bye.
Arkadaşlar, like bize koymuyorsunuz.
Abone de.
Niye? Ayıp böyle.
En çok abone istiyoruz.
Like like.
Ayıp, ayıp, ayıp. Video koyun, video.
İstiyoruz like like.
Abone de.
Abone, abone.
Beğen de. Her şey istiyoruz.
Arkadaşlar, like koymuyorsunuz.
Yeter, söyleme.
Yorum atın, bildirim. Arkadaşlar, like koymazsınız.
Bir de yorum da istiyoruz. Eren, ben dondum.
Bir daha video çekmeyeceğiz.
Ben de.
Sen de mi dondun? Neden?
Bak. Bakın arkadaşlar.
Aa. Kafamı yedi.
Ya öleceğiz ya. Eren, çok az canın kaldı.
Benim çok.
Yoksa. Üf, öldüm ya.
Ben öldüm.
Bakın bak nasıl Berk öldü. Ama Eren daha biliyor. Ölmedi.
Eren, Eren, kıştan seni göremiyorum.
Eren, niye bir şey bilmiyorsun?
Biliyorum.
Yalan söyleme.
Ya ben,
Halit. Halit kötü şeyler söylüyor.
Hadi ya, boş verin.
Arkadaşlar.
Yok. Bana boş vermezler. Sana boş verirler.
Bak gel, takip et beni.
Yağmur yağıyor.
Nasıl bir yağmur ya? Bu yağmur.
Bulutlar çok çok.
Bulutlar çok garip.
Evet.
Ne bu bir yağmur?
Mor bulut.
Ne bu bir yağmur?
Asit mi?
Evet, çünkü orada acı yazıyor. Ben İngilizce biliyorum.
Biraz sus.
Acı. Ya ben
Bakın nasıl Berk öldü.
İki kere öldüm ya.
Ben ölmedim.
Berk iki kere öldü. Ne bu oyun?
Ben hiç bilmiyorum ya. Normalde bu bölümü bilmiyorum.
Vallahi Eren çok biliyor. Daha ölmedi.
Eren, sen nasıl? Ha, doğru ya. Yukarıdan yağmur ya, asit düşüyordu o yüzden.
Evet, Esat düşüyor.
He, bana geldi, bana geldi o yüzden.
Berk'e geldi. Sonra Berk öldü. Nasıl öldü Berk? Bilmiyorum nasıl öldü.
Asit düştü kafama. Kafa.
Esat düştü kafana. Kafana Esat kıştı.
Asit. Bak ben donuyorum.
Bakın Eren ne yapıyor şimdi?
Ne Eren, sen neredesin?
Evin içindeyim.
Ben korktum.
Bu köpek değil mi bu?
Köpeke bak. Berk'e köpeke bak.
Eren, sen bence eve gitme. Ev güvenli değildir bence.
Berk diyor sana Eren evden çık. Sonra Berk öldü. Berk öldü. Berk öldü. Ha ha ha. Berk öldü.
Eren, geliyorum. Kafama taş düşecek. Hem bunlar ne, hiçbir fikrim yok.
<laughs> Bir daha Berk öldü.
Dört kere öldüm, dört kere öldüm. Hatta altı kere, yedi kere 1180, 90, 100 milyon.
Berk öldü. Berk öldü. Niye Berk çok ölüyor? Niye?
Berk'in adı çünkü Leset.
Reset mi?
Evet, Leset.
Bakın Eren bilmiyor.
Dur bakayım. Evet, resetmiş.
Bakın Eren bir daha Berk öldü.
Benim adım Reset. Burada yazıyor.
Niye Berk çok ölüyorsun?
Ben kendimi resetledim. Zombi sesiydi o, değil mi?
Bir şey duydunuz mu arkadaşlar?
Arkadaşlar, Halit giydi. Öldüm ben.
Eren sen öldün, sen öldün.
<laughs> Ben Eren öldü. <laughs> Eren öldü.
Ayaklarım koptu.
Bakın arkadaşlar, siz biliyorsunuz kim Eren kim Berk. Bu sarı saçını Berk. Bu saçını siyah Eren. Şimdi size anlattım. Şimdi bakayım.
Şarjım bitiyor.
<laughs> Saçın gidiyor. <laughs> Saçın gidiyor.
Bak video bitiyor.
<laughs> Gidiyor.
Hadi.
15.
Yeter arkadaşlar.